Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. <laughs> Bir şey demem lazım. Bildiğiniz gibi ben bir videoda söylemiştim. Belki bilmeyenler varsa tekrardan söylüyorum. YouTube Craft serisi iptal oldu. <laughs> Niye öyle oldu? Çünkü bir dakika, şunu küçülteyim. Çünkü abi şundan oldu. Ben Xbox'a bağlandım. Aynen. Ben Xbox'a bağlandım abi. O yüzden öyle şeyler oldu. Bu arada gördüğünüz bilgisayar şeyi gibi. Şöyle yapalım. Yani eşyaların nasıl yapıldığını falan görelim. Bu arada köyün yakınlarında doğacağız. Bir sahil köyü olacak. Bu arada bu serinin adını düşünelim aslında biraz. Bunları hep birleştire birleştire toplayalım. Yoksa işimiz olabilir. Bunu çöp kutusu yaparız. Ekmek falan yani ne var ne yok. Bayağı şey oldu. Alalım abi, bunları da alalım yani. Yok, bunu almayalım. Şunu yani alalım. Bir dakika şimdi köy olacak yakınlarda. Evet. Gördüğünüz gibi hiç şaşırmadım. Çünkü zaten öyle bir tohumda doğmuştuk. Bu arada Mefso YT yok, bir dakika, aynen. Pardon, çok özür dilerim kendisinden. MEFSO HD diye bir HD kanal var. Ona bakabilirsiniz. Linke de koyarım büyük ihtimal. Şu yatağı alalım bence direkt. Evet, aldık. Samanları da alalım. Samanlar da bayağı lazım. Survival. Modsuz. Ne oldu lan orada? Gördünüz mü yani? Su bir değişiklik oldu orada suda. Şunları kıralım. Bunlar zaten ekmek yapmanıza yarayacak. Şöyle kıralım. Tamam. Buradakiler bitti şimdilik. Aşağıda aynen. Görmüştüm de onları.
Şimdi koymak için şu bir tanesini koyalım. Bir tanesi de şuna şakla. <laughs> Bunu koyabiliyor muyum? Koymasaydım. <laughs> Koy lan hepsini. Allah. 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 Aa, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar ben de Keep Inventory True yokmuş da. Golem niye saldırdı bize ya? O kötü oldu işte. Slash game rule keep inventory true. Yaptık değil mi? Heh, tamam. Yaptık. Hemen şu köye ulaşalım. Abi golem niye vurmuş olabilir? Galiba tarlaya. Tarla topladık. Burada <laughs> öldüğümüzde falan işte toplarız. Şimdi game rule keep inventory true oldu. İnşallah olmuştur. Bir de şuradan biz direkt çakmak taşını da bence toplayalım. Çıkarsa. Sen kazı kazan yapıyoruz burada yani. Allah. Koy bunları geri. Bir dakika ya. Ama neyse hiç uğraşmayacağım. Onu ileride yaparız. Zaten daha Nether'a gitmeyeceğiz yani. Abi golemin saldırması kötü oldu. Ya geri ek ya. Geri, aha eşyalarım burada. O golemde intikam alacağım. Heh, meşaledir bir şeydir. Suyun altında bir şey yok. Bakalım abi ne var ne yok. Şimdi neden saldırdı söyleyeyim mi? Yani şarjım bitiyor. Köylüye saldırdık diye olabilir. Ben şimdi o golemin kaç kaç. <laughs> Olmadı ya. Neyse vurmayalım golemi falan. Dost canlısı olalım biraz.
Habire geliyoruz gidiyoruz ya. Bu ne böyle? Çok saçma oldu. Allah. Çıktık. Serinin adı ne olabilir bu arada? Onu söyleyemedik. Aslında benim aklımda şu an bir şey yok. Yani yorumlara yazabilirsiniz serinin adı ne olsun diye. Şöyle gidelim. Köye zarar vermeden. Yoksa Golem amca çok kızıyor. Bir şey olmaz değil mi Golem amca? Açtım bu sandığı. Şimdi de. Ama ne olacak? <laughs> Yani tüy, ok falan filan yaparız. Yani şu iki katlı eve de gidelim. Golem amca saldırma. Öf. Zümrütümüz geldi ve kitap. Çok iyi. Büyü masası için yardım da geldi. Lan bir dakika. Böyle. Bir saniye. Arkadaşlar ben birazcık şey yapayım işte. Madene gireyim. Evet arkadaşlar. Maden evi yapacağım ben. Neymiş? 1027 85 92 galiba. Öyle bir şey. Şimdi şu evi büyütelim. O zamana kadar crafting de yapalım şöyle. Bir tane ama. Tamam. Şuraya koyalım. İyi. <laughs> Olabilir. Şimdi şunu yapalım. Sonra taşlardan bunu. Ama olmaz bu şimdi. Bir dakika. Ya. Heh, fırın yapımını unuttum. Sonra balta yapalım. Şöyle. Tamam. Şimdilik. Hatta dur dur. Kılıç da yapalım. Ama yapabiliyor muyuz? Yaparız. Sonra. Evet, bayağı oldu aslında. Bayağı şey yaptık. Şimdi böyle büyütüyoruz maden evimizi. Bir dakika. Kapatmamız lazım burayı ya. Şöyle kapatalım.
Aa baksana ya, dışarı çıktık yanlışlıkla. Allah. Kırık taş koymuşuz yani. Bu arada shovel da yapmam lazım. Kürek de yapmam lazım aslında. Aynen onu da yapalım. Kazalım. Şuradan şöyle bir tane yaptık. Şuraları bir kat yükseltelim. Bir dakika. Geldik buraya kadar. Allah. Ben şurayı yükselteyim arkadaşlar. Devam ettireyim. Arkadaşlar ben yaptım. Gördüğünüz gibi. Şurayı da şöyle hızlı hızlı kazalım. İnşallah video dayanır. Hep onu düşünüyorum yani. Video dayansın. Evet. Bunu da kırdığımız için 3 kat yükseltmiş gibi oluyor. Yani şunu da kıralım. Tamam mı kıralım bari de. Şöyle. Şuraya koyalım. Aynen. Hatta yatağı da koyalım. <clears throat> Çok fırın aynen. Şöyle koyalım. Doğma noktası tamam oldu. Güzel. Spawn point'imiz yani oldu. Ve şunu da böyle koyup şöyle topluca alabiliyor muyuz? Belki alabiliyoruzdur. Hadi bas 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 bas. Arkadaşlar ben şunları bir yapayım diyeceğim de dur bir dakika ya. Şunu birleştirebiliriz. Bir dakika. Evet böyle 32 tane ekmeği nasıl hızlıca yapabiliriz? Evet, dondurarak. Evet, dondurdum. Evet. Şunu da birleştir. Hop. <laughs> Evet. Kullandık. 62 tane ekmeğimiz oldu. Güzel.
Aslında şu an burada bitirebilirim. Abi yine ilk bölümden demir bulduk. Nasıl oldu bu ya? Ben korktum ya. Köylümüş. Zombi köylü sandım ben. <laughs> İnşallah başka. Şu an pişirelim. Ya şimdilik böyle bir ev. Aslında yani evimiz böyle de olabilir. İçini güzelleştiririz bilmem ne falan yani. Şöyle. Buraya da odun koyalım. Lan. Evet. Şimdi arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, duygu olmamış. Yok. Bu uygulamasını göstereceğim. Ya bu ne? <laughs> Evet. Bir öpücük. Bir dakika. Yapacağım. <laughs> Merhaba. Böyle oynanılmaz bu oyun değil mi? Ne yapıyorum ben? Bilmiyorum vallahi yani. Neyse. Bu bölümün de sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Hatta facecam'ı açalım. Evet. Bay bay arkadaşlar. Bir dakika. Karakterim de yanımda olsun. Böyle videonun gelmesi için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada MEFSO HD kanalını da açıklamadan bulabilirsiniz. Onda abone olun yani. Görüşürüz.